Hepinize merhaba. Bugün part 4 geldi. FNaM 4'ü bitiriyoruz. Bu arada son videodan ilgili anlamadım. Bir gün bile geçmedi aradan. Toplam kaç saat geçti? 18 saat falan geçti. Ve siz 40 görüntülenmeye ulaştırdınız gerçekten. Teşekkür ederim. Bu gidişle yeni oyunlara da geçeceğiz. Yeniden Dark Riddle çekmeye devam edeceğim. Çünkü bayağı izleniyordu. Ama uzun çekmeyeceğim. Yine 20 dakikalık falan çekeceğim. Save alamıyoruz. O yüzden sıfırdan başlayacağız Dark Riddle'da. Speedrun falan denesek diyeceğim. Olmuyor. Mut kollayacağım. Mut kol yok. Oha.
Hey, you.
Bismillahirrahmanirrahim kanka yani. Bir tık erken mi başladınız sanki? E sen de. Hiç gelme, tamam, niye yaptım zaten. Hareket etme, tamam mı? Çok ses çıkarıyor orada elektrik şeyi. Sen geleceksin anlaşılan az sonra. Domuz kalsın. Domuz daha hareketli. Şimdi gittim mi? Kal orada var ya. Oo. Evet, lütfen buraya gitmiş. Ol, ventten bir ses geldi sanki. Evet, ventte biri var. Lan. Close vent. Git. Kim lan? Sen git. Az kalsın ölüyorduk. Sen çok geldin. Elveda. Domuzu bulabilirsem. Oh. Çok geldi bu arada. Öldürecek bizi birazdan bu. Hı, burada. Tamam, gitti herhalde. Oo. Bir şey söyleyeyim mi? Hiçbirinin... Ha.
Şu an çok aşırı zorluyorlar beni. Saat daha 2 lan. Oo, sen gelmişsin bile. Oo, öldük. Gelecek şimdi. Oyun öldük. Ucuz yırttık. Sen geldin, tamam. Oo, sen ne ara geldin lan? Senin güven vermen çok güzel bir şey. Lan git! Jumpscare yedik bu arada. Şu an biraz daha git. Buraya gel. Çok iyi dodge'ladık. Biraz daha ventleri kontrol edeceğim. Bir dakika. Sen çok sıkıntı yaratıyorsun bana. Vent'te. Oo.
Oh. Oo, öldük. Son dakika. Yetiştim. Ken. Of. İn. Oyuna odaklandım. Konuşamıyorum. Git. Saat 5. Uf. Neydi be? Mini game falan gelecek mi?
Merhaba, bugün Varanslarla
Evet. Üçüncü geceyi bitirdik şimdi. Final ismine geçmişe geçiyoruz. Biliyorsunuz dün oynarken toplam 2 kere ölmüştüm. Üçüncü gece aşırı zordu. Bugün halledeceğiz. Eğer inşallah kayıt etmiştir. Evet, üçüncü gecedeyiz. Kayıt etmiş, çok güzel. Aman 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 aman. Bunlar bitince biliyorsunuz şu iki arkadaşı ölmüştük dün. Main breaker'ları aktifleştirelim. Ne oluyor lan? Beyin gitti bir an bir saniye. Evet. O da değiştirdik. İnşallah hareket etmemiştir Vent'tekiler. Etmemişler. Ay, hızlıca halletmem lazım.
Freddy yok. Oyun istifa. Yani herhangi bir karakter yok ve yani burnuna basabileceğim bir karakter yok. O yüzden bu oyuna puanım eksi. Eksilerde. Zorluk olarak puanlayacaksak en zor oyundan en kolay oyuna doğru FNaM 4 zordur. FNaM 2 İşte FNaM 2 zordur. FNaM 3 zordur. FNaM 1. En kolayı FNaM 1. Çok hızlı geldiniz. Oh man. Ne anlatıyorsun kral? Surice bir şeyler diyor. Siz bu arkadaşa aldanmayın. Geldi. Sen de geliyorsun. Hayır. Ya timsah. Kapalı kral. İstediğiniz kadar gelebilirsiniz. Açacağım ama mecburi bir şekilde. Timsah çok hareket ediyor.
Arapça bir şeyler diyor. Anlık bir ödüm koptu biliyor musun? Anlık bir ödüm koptu. Bu oyun niye bu kadar zor anlamadım. FNAF. Aga. Abi de jumpscare sıralaması yapayım. Jumpscare sıralaması olarak prenses oyunları <laughs> büyüktür. Prenses oyunları az önce bana jumpscare attı. Prenses oyunu bana az önce jumpscare attı. Terbiyesiz. Vur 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 vur. Şimdi sonradan Maggie diyecek ki ben şu mekanları bir ziyaret edeyim diyecek. Soldan Maggie gelecek değil mi? Oğlum ben bu oyunun 5. gece kadar geldim. Niye böyle lan? Tabii 5. gece geçemedim. Çünkü çok zor ama oyunu iyice suyunu çıkarmışlar, öyle diyeyim size. Zorluk ne abi? Herkes aynı yerden. Timsahı kontrol et. Timsahın şeyini anlamadım. O muhtemelen timsahın şeyi şu. Kontrol etmezsen jumpscare yiyorsun. Yani UCN'deki Foxy. Ama UCN'deki Foxy. Hır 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 hır. Yani niye açtın? Ama açalım. İşarettir. Değilmiş. Boşuna açtım. Çok şarj yiyeceğiz bu gece, o yüzden biraz main breaker yapıyorum. Aşırı fazla animatronik olduğu için hepsini kontrol etmek aşırı zor. Mesela ben bütün gece main breaker yapsam bana ne yapabilirsin ki? Öldürebilirsin. Öldürebilirsin, o geldi aklıma. Bütün gece main breaker yapsam bana ne yapabilirsin ki? Birazdan gelecekler, bana ne yapabilirsin gösterecekler ama. Ya şu iki arkadaş geliyor sanırım. Maralla marla, merelle melle, mırılle mırlı, mirelle mirle, morallo morlo, morallo morlo. Bence buraya Maggie'yi koymalılar. Maggie diyorum. Kral yollayalım seni hemen. Tamam. Böyle ya. Adam akıllı oturun.
Siz yolunuza, ben yoluma. La havle ya. Bir şey geliyor. Havalandırmayı direkt kapatayım. Aa, ödüm koptu. Ölebilirdik. Şu an niye hiçbir şey olmadı? Sadece havalandırma. Sadece ventten geliyor. Bu arada artık main breaker yapmam gerek yok gibi ama ben hala yapıyorum. Ses kasıyorum şu an. Geldi. Git. İkisi de geliyor şu an mesela. Mesela yani. Mesela yani. Şimdi böyle kapatınca ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Timsah. Timsahı hep kontrol etmemiz lazım anladığım kadarıyla. Oyun dondu. Abi. Bu gelecek bu arada. Ben sol kapıyı kapatırım. Mesela yani. Sen geldin mi? Öldük. Abi ama kapattım. Kapattım. Geç kapatmanın imkanı sıfır. Aga bu FNaM 3 için ayrı bir video mu çeksek? Bitirmek için. Ama canlı yayın falan mı açsak? Çünkü olmuyor. Ya ben senin reklamına başlarım ama. Ay. Ah, abi ben inat ettim, onu geçmem lazım. Geldi mi? Daha dur bismillah, yeni başladık Yağız. Daha yeni başladık, neyine gelecek? Aga nefesim ses kasmamı engelliyor ya. Su içtim. Su içene yılan bile. Su içene animatronik bile dokunmaz. Su içelim hadi. Relax olacaksın oğlum. Su içine animatronik bile dokunmaz. Bir daha içeceğim.
Suyla yaşa. Çok yaşa. Biri geldi bu arada. Bak, su içen animatronik bile dokunmaz. Dokunurmuş. Git animatronik. Jim. Jim. Açabiliriz artık. Hafif main breaker yapacağım lan. Kaşındım, dur. Ben malım çünkü. Herhalde. Ben malım, başka bir açıklaması yok. Gel artık. Kopke. Gelsin. Gelsen mi artık? Abi gelmiyor. Ben bu sağ kapıyı kapatırım bu arada. Şarj yavaş bitiyor zaten. Timsah yerine yallah. Yallah Suri. Öldük. Kapanmıyor ha. Git artık. Öldük. 3, 2, 1. Abi ben burada videoyu <laughs> kapatayım. Bu FNaM 3 için ayrı bir video çekeceğim. Ya da kendi başıma kasacağım video dışı. Çok zor. Abi geliyor, kapatıyorum. Geliyor, kapatıyorum, yine geliyor. Böyle bir şey olamaz ya. Abi ben burada videoyu kapatayım. Bu akşam bir video daha çekeceğim. Onda full buna odaklanacağım. FNaM 4'ü sonraya atalım artık. Yeni şeyimiz FNaM 3. Ben FNaM 4'ü kendi telefonumda bir gecesini bitirdim. O da zordu da bu kadar da değil. Bunun 3. gecesi hatırlıyorsunuz değil mi? FNaM 1'in 3. gecesi vardı. İmkansızdı, biz yapmıştık. Onun gibi. Acaba bunları 3 gecede mi bitiyor oyun? O yüzden mi bu kadar zor yani? Çünkü imkansız abi. Sen git orada animatronikleri kontrol et. Oyunun başında main breaker yap. Nerede ne yapacağını hesapla. Vent'i kontrol et. Sonra sonraki gecelerde şey de gelecek. Domuz falan da gelecek. O timsah gel, timsahı kontrol et. Abi imkansız ya.
Bu oyunu bitiren varsa helal olsun. Vallahi helal olsun. Bir FNaM 4 bir de bu. FNaM 2 de var da. Hani o da var. FNaM 2 de var. Evet, bu video bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bir sonraki videoyu ya FNaM 3'ü bitirme şey yapacağım ki muhtemelen yapacağım. Sonraki videoyu da FNaM 4'ün birinci, ikinci gecesini belki bitiririz. Bitirdikten sonra hatta ben FNaM 1'in 4'ün işte FNaM 4'ün birinci gecesini oynayayım, tamam mı? Size söylerim. Diğer videoda bunu geçebilirsek ki sanmıyorum. Geçebilirsek FNaM 4'ün ikinci gecesine geçeriz. Yapamazsak bundan devam ederiz. Bu videoyu çektikten sonra FNaM 4'ü de bitirdikten sonra ilk bölümü direkt, ilk bölüm demeyeyim de ilk sezon diyelim işte. İlk 3 oyunda 3 gece geçtikten sonra ve 4. oyunda da, ama 4. oyun FNaM 3 oluyor. <laughs> Şimdi FNaM 1, FNaM 2 ve FNaM 3'te 3 gece geçeceğiz. Şu an geçmemiz gereken sadece 3 gece var. FNaM 1'in, FNaM 1 diyorum ya. FNaM 3'ün 3. gecesi, FNaM 4'ün 1. gecesi ve FNaM 4'ün 2. gecesi. Bunları geçtikten sonra full başka şeylere odaklanacağız. İşte Dark Riddle falan yükleyeceğim ben. Bakacağız ona. O yükleyebilirsem o da. Çekeceğiz bir türlü. Belki UCN videosu da gelir ama yani onu başka bir şekilde çekeceğim ve seveceğinizi sanmıyorum o şekilde. Ama yine bakarız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.